Beyin bölgelerini anlatıyorum. sekiz corpus callosum, dokuz septum pellucidum, on numara fornix, on bir plexus choroideus. Buradan böyle devam ediyor sinüslere. on iki adhesio interthalamica, talamusların birleştiği bölge. on üç talamus böyle. on dört hipotalamus. on beş sulcus hipotalamus, hipotalamicus. on altı commissura anterior, şurası. on yedi lamina terminalis. Şurası lamina terminalis. Bu kısım chiasma opticum. on dokuz hipofiz bezi, hipofisis cerebri. Burada Türkiye yerine oturuyor. yirmi corpus mamillare, şu kısım. yirmi bir pedunculus cerebelli. yirmi iki tectum mesencephali, mesencephalonun tectum kısmı. yirmi üç aqueductus mesencephali, şuradaki kanal. yirmi dört commissura posterior. yirmi beş corpus pineale, şu. yirmi altı hemispherium cerebelli. yirmi yedi ventriculus quartus, şurada kısım. Burada pons var. Medulla oblongata. Daha sonra böyle medulla spinalis olarak devam ediyor. Bu kadar.